Merhaba sevgili arkadaşlar. Geçen ders insanda üreme yapı ve organlarını görmüştük. Şimdi de bitki ve hayvanlarda üreme çeşitlerini göreceğiz. Hazırsanız başlayalım. Yeni bitki oluşturma sürecine biz vejetatif üreme diyoruz. Vejetatif üremenin de temelinde yine dikkat, döllenme olayı yok burada arkadaşlar. Oluşturduğu yumurtayı toprağın içine derinlere kazar, üstünü örter ve yumurtadan çıkan canlı ne zaman çıktığını takip edemez ata canlı. O yüzden sürüngenlerde yavru bakımı yoktur. Bakın canlıları 5'e ayırdık biz. Kuşlar, kurbağalar, sürüngenler, balıklar ve memeliler. Bu gruptan hangisine dahil? Merhaba sevgili arkadaşlar. Geçen ders insanda üreme yapı ve organlarını görmüştük. Şimdi de bitki ve hayvanlarda üreme çeşitlerini göreceğiz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi biz iki çeşit üremeden bahsediyoruz. Eşeyli üreme ve eşeysiz üreme. Şimdi eşeysiz üreme üstünde birazcık durmak istiyorum. Eşeysiz üreme, eşey, üreme hücresi adını alır aslında. Üreme hücresi olmadan üreme, yani döllenme olmadan üreme. Eşeysiz üremenin temelini mitoz bölünme oluşturur. Ata canlının, bakın bir partnere ihtiyaç duymadan ata canlının mitoz bölünmeler geçirerek kendi sahip olduğu genetik özelliğin tıpatıp aynısı iki yavru birey oluşturma sürecidir. Eşeysiz üreme dediğimiz sistem. Bakınız, örneğin bir tane bakterimiz var ve bu bakteri mitoz bölünme geçirerek iki tane bakteri hücresini oluşturuyor. Döllenme olayı olmadığı için, bir eş olmadığı için biz buna eşeysiz üreme diyoruz ve bu oluşan yavrularla ata canlının genetik özellikleri birebir birbiriyle aynı oluyor. Deniz yıldızı. Deniz yıldızının bakın bir parçası kopuyor. Kopan parçasını bu deniz yıldızı tamamlıyor. Burada mitoz bölünmeyle onarım gerçekleşiyor. Ancak bu küçük parça kendini tamamlayarak yeni bir deniz yıldızı oluşturuyor. Üreme gerçekleşiyor. Bu iki olaydan mitoz bölünmeyle gerçekleştiği için oluşan deniz yıldızlarının birbiriyle ve ata canlıyla genetik özellikleri birebir aynı oluyor. Geliyoruz bakın öglenaya. Öglena da yine bölünerek iki tane öglena oluşturmuş oluyor. Bira mayasında da çocuklar bakın şurada bir çıkıntı meydana geliyor ve bu çıkıntı büyüyüp Yeni bir canlıyı oluşturuyor. Tomurcuklanarak üreme diyoruz biz buna. Yine bu da mitoz bölünmeyle üreme olayına örnek. Aynı şekilde hidrada da arkadaşlar mitoz bölünmeyle üreme olayı gerçekleşiyor. Haydi gelin ayrıntıya girelim. Öncelikli olarak bölünerek üremeden bahsedelim. Bazı tek hücreli canlılar mitoz ile bölünerek kendiyle aynı genetik özelliğe sahip iki canlı hücre oluşturur. Bakınız, ana hücre büyüyor, ikiye bölünüyor ve iki tane yeni hücre oluşuyor. Bölünerek üreme. Yine bunun temelinde mitoz hücre bölünmesi var. Ardından sevgili arkadaşlar tomurcuklanarak üreme olayına örnek verelim. Bazı canlılarda ana canlı vücudunun herhangi bir yerinde bir tomurcuk meydana geliyor ve bu tomurcuk mitoz bölünmeyle gelişerek yeni bir canlı hücreyi oluşturuyor. Mitoz. Bu bölünmenin de temelinde mitoz var. Yavru canlının genetik özelliği ana canlıyla yine aynı. Geliyorum. Bunu sizin ailelerinizde de muhakkak yapan vardır ya da komşularınızda. Bizim bir tane komşumuz vardı. Çok güzel çiçeklerimiz vardı. Bu çiçeklerden yaprak koparırdı, dal koparırdı, eve giderdi. Bunu bir suya koyardı ve köklendirirdi. Köklendirdikten sonra da toprağa ekerek tekrardan bizdeki bitkinin aynısını elde etmiş olurdu. Ben sonradan öğrendim bunun bir üreme şekli olduğunu. Arkadaşlar bir bitkinin yaprağını, dalını kopararak yeni bitki oluşturma sürecine biz vejetatif üreme diyoruz. Vejetatif üremenin de temelinde yine mitoz bölünme var. Yine bir eşeysiz üremedir. Bitkilerin dal, yaprak gibi kısımlarından yeni bir bitkinin meydana gelmesi olayına vejetatif üreme diyoruz. Kavağın bir dalı ya da Afrika menekşesinin bir yaprağı toprağa dikildiğinde yeni canlıyı oluşturur. Dikkat! Döllenme olayı yok burada arkadaşlar. Üreme hücresi yok, döllenme yok, eşeyli üreme yok. Eşeysiz üreme. O zaman vejetatif üreme sonucu ortaya çıkan bitki ana bitkiyle aynı genetik özelliklere sahip olmak zorundadır. Mesela patates, işte söğüt, çilek, bunlar vejetatif yolla üremesi gerçekleştirilebilen bitkilerdir. Hocam niye ben tohumdan dikmeyeyim de vejetatif üreme yapayım derseniz, haydi size bir ekstra bilgi. Tohumu sen toprağa gömeceksin, çimlendireceksin. İlk yapraklarla birlikte fotosentez yapacak. Ardından besin üretecek. O oldukça uzun bir süreç. Halbuki sen bitkinin dalını, yaprağını alıp da suya koyup köklendirdiğinde Tohumu ektim, çimlendirdim, ilk yapraklar çıktı vesaire sürecini aradan çıkarmış oluyorsun. Yani bitkiyi çok daha kısa sürede elde etmiş oluyorsun. Peki bazı canlıların yeterli büyüklükte gelişmeye uygun parçaları kendilerini yenileyebilir. Bunu da gündelik hayatınızda görmüş olabilirsiniz. Bir kertenkelenin kuyruğuna bastığınız zaman kertenkele türünün bir özelliği olarak kuyruğunu bırakır, kaçar ve gider. Bir müddet kuyruksuz yaşar kertenkele ama bir müddet sonra o kertenkelenin tekrardan kuyruğu oluşur. Aslında bu bir mitoz bölünmedir ama bu bir üreme değildir. Kertenkelenin bu mitoz bölünmeyle kuyruğunu yenilemesi olayına rejenerasyon denir. Rejenerasyonla kertenkele üremez. Dikkat edin. Ama rejenerasyonla üreme diye bir şey de vardır. Deniz yıldızında var. Deniz yıldızının kolunu kopardığınız zaman deniz yıldızı kopan kolunu yeniler, tamamlar. Bu rejenerasyonla yenilenmedir. Kopan kol ise kendini tamamlayıp yeni bir deniz yıldızı oluşur. Bu da rejenerasyonla üreme olayıdır. Yine temelinde mitoz bölünme var. Yine oluşan yavru hücre ata hücre ile aynı genetik özelliklere sahiptir. Aynı olay planarya ve bazı toprak solucanlarında da vardır çocuklar. Bunları da rejenerasyon yöntemiyle üretebilirsiniz. Şimdi öğrendiklerimizden yararlanarak soruları çözelim bakalım. Cümlelerde boş bırakılan yerlere aşağıdaki sözcük çiftlerinden uygun olanı seçip yerleştiriniz. Bira mayası tomurcuklanarak ürer. Canlıdan kopan parçanın kendini tamamlayarak yeni canlıyı oluşturması rejenerasyonla ya da rejenerasyona örnek gösterilebilir. Vejetatif ile eşeysiz ürer bitkilerdir çocuklar. Burada üzüm asması olduğu için yazıyorum. Üzüm asması vejetatif ile eşeysiz ürer. Tür içi çeşitliliği eşeyli üreme sağlar. Canlının boy, vücut kütlesi ve hacminde meydana gelen artışa ise büyüme denir. Evet. Eşeyli üreme arkadaşlar canlıda çeşitlilik sağlar. Neden canlıda çeşitlilik sağlar? Çünkü mayoz geçirerek üreme hücresi oluşur. Mayozda parça değişimi vardır. Kalıtsal çeşitlilik sağlar. 2. Döllenme meydana gelir. Sperm ve yumurta çekirdekleri birleşir. Spermin getirdiği DNA'larla yumurtanın getirdiği DNA'lar birleşerek yine bir çeşitlilik oluşturur. O yüzden eşeyli üremede iki ata canlı vardır.
Mayozla üreme hücreleri gerçekleşir. Üreme hücreleri de döllenerek yavru bireyi meydana getirir. Dişi ve erkek canlının üreme hücreleri bir araya gelerek yeni canlının temel hücresini oluşturuyorsa bu üreme çeşidine eşeyli üreme denir. Ben burada eşeyli üreme ile ilgili ipucu kelimeleri yazayım. Mayoz, döllenme ve üreme hücreleri. Hayvanlarda eşeyli üremeye bakalım. Eşeyli üreme ile oluşan canlının kalıtım malzemesi anne ve babadan çok farklıdır. Eşeyli üremenin bu özelliği sayesinde yeryüzünde milyonlarca çeşitli canlı bulunmaktadır. Eşeyli üreme farklı canlı gruplarında farklı şekilde gerçekleşir. Omurgalı canlılarda üreme olayının nasıl gerçekleştiğini haydi öğrenelim. Arkadaşlar biz 5. sınıftayken canlıları 5'e ayırmıştık hatırlıyorsanız. Balıklar, kuşlar, kurbağalar, sürüngenler ve memeliler. Memelilerde neden meme oluşur? Çünkü meme süt verir. Süt yavruyu beslemede kullanılır. Birey eğer yavrusunu doğurursa vücut süt salgısı oluşturur. Bu yüzden memeli canlılar yavrularını doğurarak dünyaya getirir ve memelerinden çıkan sütle de yavrularını beslerler. Sadece arkadaşlar memeliler yavrularını doğurarak çoğalırlar. Balıklar, kuşlar, kurbağalar ve sürüngenlerde yavru doğurulmaz. Yumurtayla dünyaya gelir. Yumurtayla dünyaya gelen canlılardan da kiminin yavru bakımı vardır, kiminin yavru bakımı yoktur. Örneğin balıklara gelelim. Arkadaşlar balıklarda döllenme olayı suyun içerisinde gerçekleşir. Dişi balık yumurtalarını suya bırakır, erkek balık spermlerini suya bırakır ve döllenme suyun içinde gerçekleşir. Zigotlar suyun içindedir. Bu dakikadan sonra dişi balığın ya da erkek balığın zigotları kontrol etmesi mümkün değildir. O yüzden balıklarda yavru bakımı yoktur ve yumurtayla çoğalırlar diyoruz. Tekrar edelim. Balıklar yumurtlayarak çoğalır, yumurtalar suya bırakılır. Yavru yumurtadan çıktığında ana canlıya ihtiyaç duymadan hayatta kalabilir. Balıklarda yavru bakımı yoktur. Bakın çok basit. Mantık tamamen çok basit. Ezberlemenize gerek yok. Sürüngenlere geliyoruz. Şimdi sürüngenler karadadır. Öyle yumurtaları bırakayım, spermleri bırakayım, bunlar birbirini bulsun diyemiyoruz kara ortamında. O yüzden sürüngenlerde arkadaşlar yavrular yumurtayla çoğalır. Yılan mesela timsah oluşturduğu yumurtayı toprağın içine derinlere kazar, üstünü örter ve yumurtadan çıkan canlı ne zaman çıktığını takip edemez ata canlı. O yüzden sürüngenlerde yavru bakımı yoktur.
Ne demek bu? Yavru canlı yumurtadan çıktığı anda ata canlılara ihtiyaç duymadan hayatını sürdürmeye devam eder. Kimdir bu sürüngenler? Yılan, kertenkele, bukalemun, timsah, kaplumbağa. Bunların hepsi arkadaşlar sürüngenlerdir. Sürüngenler yumurtayla çoğalır. Yavru bakımı yoktur. Geliyorum kuşlara. Kuşlar da karada yaşayan canlılardır. Kuşlarda da yumurtayla üreme vardır. Kuşlar yumurtladıktan sonra bir kuluçka evresi başlar. Yumurtayla çoğalma var, yavru bakımı var, kuluçka var. Bunları unutmuyoruz. Gelelim memelilere. Tekrar söylüyoruz. Memelilerde yavru gelişimini annenin karnında devam ettirir. Ve anne yavrusunu doğurur, yumurta yoktur. Yani bizim anladığımız tarzda yumurta değil. Sert bir kabukla doğmaz canlı dünyaya. Anne yavrusunu doğurur ve onu sütle besler. O yüzden diyoruz ki biz memelilerde yavru bakımı vardır. Süt ile yavrular beslenir. Doğum olayıyla yavru dünyaya gelir. Arkadaşlar memelileri bir düşünelim. Örneğin insan yavrusunu düşünelim. Önce döndü dönmedi, oturdu oturmadı, ayaklandı, yürüdü, koştu. Bütün bunlar bir süreçtir. Yani insan evladı anneden doğar doğmaz dış dünyaya hazır değildir. Belirli bir bakım süreci vardır. Fakat işte sürüngenlerde, ondan sonra balıklarda yavru yumurtadan çıktığı anda dış dünyaya hazırdır. Fakat bazı canlılarda ise bambaşka bir durum söz konusudur. Yavrunun dünyaya geldiğindeki haliyle hayatını sürdürdüğü hali birbirinden farklıdır. Bazı canlıların yumurtasında diyoruz. Bakın başkalaşım konusunu birlikte işleyelim. Bazı canlıların yumurtasında yeni oluşan yavrunun gelişimini tamamlamasına yetecek kadar besin bulunmaz. Örneğin arılar, örneğin kurbağalar arkadaşlar. Yumurtadan çıkan canlı ana canlıdan çok farklıdır. Yumurtadan çıkan yavrunun ana canlıya benzer hale gelmesi sürecine başkalaşım denir. Kelebeklerde hiç dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Çok sık karşılaştığımız bir durum olmayabilir artık. Binalar her yerde olduğu için ama lütfen bunların belgesellerini inceleyin. Gerçekten muhteşem bir hayat döngüsü. Kurbağalar yumurtadan çıktıklarında embriyo halde ve larva adını alırlar. Larvadan sonra iribaş olurlar. İribaşın görseline bakıyorsunuz. Kurbağayla çok da bir benzerliği yok.
İri baş olduktan sonra genç kurbağaya dönüşür, ardından kuyruk kaybolur ve erişkin kurbağaya dönüşür. İşte bu geçirdiği sürece biz başkalaşım süreci adını veriyoruz. Gerçekten de canlı yumurtadan çıktığından yetişkin bir hal alana kadar pek çok hal alıyor. Kelebek, sivrisinek ve kurbağa başkalaşım geçiren canlılardandır diyoruz. Peki o halde öğrendiklerimizi pekiştirelim, bir soru çözelim. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların sonuna tik, yanlış olanların sonuna çarpı koyunuz. Gül, söğüt, kavak, patates gibi bitkiler vejetatif üreyebilir. Evet, doğru. Yaprak, yumru, kök bu kısımlar büyütülebilir. Memeliler doğurarak çoğalır ve yavru bakımı görülür. Evet, doğru. Sürüngenlerde yavru bakımı görülür. Hayır, yanlış. Sürüngenler yumurtalarını toprağa kazar ve toprağın başında bekleyecek vakti yoktur. Değilse av olabilir. Toprağın içine yumurtasını bırakır ve gider. Yumurtadan yavrunun çıkıp çıkmadığını bile belki de göremez. Bu yüzden yavru bakımı yoktur. Eşeysiz üremede eşeyli üremeye göre daha kısa zamanda ve daha fazla sayıda canlı oluşur. Evet, doğru. Çünkü eşeysiz üremede süreç çok daha kısa sürelidir. Canlılar çok daha ilkel yapılıdır eşeyli üremeye göre. Cümlelerde boş bırakılan yerlere aşağıdaki sözcük çiftlerinden uygun olanı seçip yerleştiriniz. Yavru bakımı kuşlarda ve memelilerde görülen bir özelliktir. Başkalaşım geçiren canlılarda yumurtadan çıkan yarı gelişmiş canlıya larva denir. Balina, yunus, fok memeli canlı olup doğurarak çoğalır. Kurbağaların başkalaşım sürecinde balığa benzeyen larvalar gelişerek iri başı meydana getirir. Evet. Şimdi bakalım öğrendiklerimizi iyice pekiştirelim. Aşağıda tabloda boş bırakılan yerleri uygun bir şekilde doldurunuz diyor. Canlıyı vermiş timsah. Öncelikli olarak bu tür soruları çözebilmek için verilen canlının hangi sınıfta olduğunu bulmak gerekiyor. Bakın canlıları 5'e ayırdık biz. Kuşlar, kurbağalar, sürüngenler, balıklar ve memeliler. Bu gruptan hangisine dahil? Timsah sürüngendir. Sürüngenler yumurtayla çoğalır. Başkalaşım ve yavru bakımı yoktur. Kurbağa zaten kurbağadır. Yumurtayla çoğalır. Başkalaşım vardır, yavru bakımı yoktur. Fare bir memelidir. Memeliler yavrularını doğurarak çoğalır.
Başkalaşım yoktur, yavru bakımı vardır. Yunus bir memelidir, unutmayın, yüzen memeli. Tabii ki de memeli olduğu için doğurarak çoğalır. Başkalaşım yoktur ama yavru bakımı vardır. Hamsi balıktır. Yumurta ile çoğalır. Hatta yumurtalarını, spermlerini suya bırakıyor biliyorsunuz. Yavru doğdu mu doğmadı mı kontrol bile edemiyor. Başkalaşım yok, yavru bakımı yok. Yarasa uçan memeli biliyorsunuz. Dolayısıyla memeliler doğurarak çoğalır. Başkalaşım yok ama yavru bakımı var. Kartal bir kuştur. Kuşlar yumurtayla çoğalır. Kuşlarda başkalaşım yoktur ama yavru bakımı vardır. İpek böceği arkadaşlar biliyorsunuz bir böcek türüdür. İpek böceği yumurtayla çoğalır ve başkalaşım geçirir ancak yavru bakımı yoktur. Şimdi gelelim bitkilerde eşeyli üremeye. Arkadaşlar bitkilerde de eşeyli üreme varsa, bitkilerde de yumurta sperm var demektir. Bitkilerde de döllenme olayı var demektir ve inanılmaz bir yapıya sahiptir bitkiler. Biz bitkilerin özellikle çiçekli bitkiler olanına bakacağız. Şimdi hepinizin şu görsele bakmasını istiyorum arkadaşlar. Aslında çiçek diyerekten baktığımız, kokladığımız yapı çok daha karmaşık yapılı bir yapı. Görmüş olduğunuz şu kısım, vazo gibi olan kısım dişi organdır sevgili arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz kısım ise erkek organdır. Erkek organın başçığı ve erkek organın sapçığıdır. Yani bitkilerde erkek organ iki kısımdan oluşur. Başçık ve sapçık. Sapçık kısmı erkek organı bitkiye bağlar. Fakat başçık kısmı mayoz bölünmenin gerçekleştiği yerdir. Çünkü polen adı verilen spermler üretilir. Geldik yumurtaya. Arkadaşlar yumurtanın ise tepecik denen bir kısmı vardır. Tepecik denen kısmında yapışkan bir salgı üretilir. Yani polenler uçuşurken eğer dişicik tepesine gelirse gitmesin diye yapışkanla tutulur ve üremeyi arttıran bir özelliğe dönüşür. Ardından dişicik borusu vardır ve en aşağıda geniş bölgede de yumurtalık vardır. Bu yumurtalık mayoz bölünmenin gerçekleştiği ve yumurtanın bulunduğu kısımdır. Onun dışında geniş kısma bakarsak eğer bakın çiçeğin taç yaprakları vardır. Karıştırmamanız için söylüyorum. Kraliçeler, gelinler, Taç takarlar ve bu taçlar güzellik sembolüdür. Gösteriş sembolüdür. Kraliçelerin taktığı taçlar son derece gösterişli taçlardır. Taç yaprak denen kısım da bitkinin görselliğini arttırır, dikkat çekiciliğini arttırır. Hoş kokular yayar. Amaç üremeyi sağlamak için böcekleri, hayvanları kendine çekmektir. Bir de şurada yeşil olan kısım vardır. Bakın şu kısımdan bahsediyorum, yeşil olan kısım. Bunlar da çanak yapraktır. Bitki tomurcuk halindeyken bitkiyi örter ve dış etkenlerden korur. Bitki çiçek açtıkça taç yapraklarla birlikte aşağıya iner ve fotosentez yapmaya devam eder. Aynı zamanda arkadaşlar bir çiçek tablası vardır şu kısımda. Çiçeğin kısımlarını bir arada tutar ve çiçek sapı da bitkiyi toprağa bağlar. Peki, biraz daha ayrıntılı öğrenelim. Dişi organ vazoya benzer demiştik. Dişi organ tepecik, dişicik borusu ve yumurtalıktan oluşur demiştik. Dişicik tepesindeki yapışkanlar polenin yapışmasını sağlıyorlar. Dişicik borusu polenleri tepecikten yumurtalığa iletir. Yumurtanın içinde bulunan tohum taslaklarının içinde de yumurta bulunur ve döllenme bu kısımda gerçekleşir. Erkek organ iki kısımdan oluşur dedik. Başçık ve sapçık. Başçık kısmında polen keseleri erkek üreme hücresi olan poleni üretir. Yani başçık kısmında mayoz bölünme gerçekleşir. Sapçık başçığı taşır. Bitki ve hayvanlarda büyüme gelişme evrelerinde bir gözden geçirelim sevgili arkadaşlar. Şimdi dişicik borusunun içerisinde yumurtalar var ve döllenmeyi bekliyorlar. Erkek organın başçığında ise polenler var. Bu polenler rüzgar etkisiyle, su etkisiyle ya da insan hayvan faktörüyle etrafa saçılırlar. Ve bu saçılmaya biz tozlaşma deriz. Bakın tekrar söylüyorum. Erkek organın başçığında bulunan polenler su, rüzgar ya da hayvan etkisiyle etrafa saçılırlar. Buna tozlaşma denir. Tozlaşma sonucunda dişi organın tepeciğindeki yapışkanlar poleni tutar ve dişicik borusundan yumurtaya inerler. İşte burada döllenme gerçekleşir. Döllenme gerçekleştikten sonra arkadaşlar haydi sırasıyla olayları görelim. Şimdi polen adı verilen erkek üreme hücresi rüzgar, su gibi çevresel koşullarla dişi organın tepeciğine taşındı. Çiçeğin dişi organın tepecik kısmındaki sıvı erkek üreme hücresi olan polenleri tutar. Bu olaya tozlaşma denir. Tozlaşmadan hemen sonra polenlerden birisi yumurtalığa doğru ilerleyerek polen tüpünü oluşturur. Diğer polenler polen tüpünde ilerleyerek yumurtalığa ulaşır. Yumurtalığa ulaşan polenler yumurtaları döller. Bu olaya döllenme denir. Döllenmiş yumurta hücresi zigot olarak adlandırılır. Zigot bölünme bölünerek ana bitkinin küçük bir modeli olan embriyoyu oluşturur.
Embriyonun etrafı sert bir kabuk ile çevrelenerek tohumu oluşturur. Tohumun içinde bulunan yumurtalık gelişerek meyveyi oluşturur. Bitki tohumuna uygun çevresel koşullar sağlandığında embriyo gelişir, bitkinin ilk yaprakları çıkar ve çimlenme olayı oluşur. Çimlenen bitki büyüyüp gelişerek genç bitkiyi oluşturur. Şimdi çocuklar, gerçekten öğrendikçe insan çok şaşırıyor. Tohum etrafında meyve var. Meyve lezzetli, hoş kokularda, güzel tatlarda. Hayvanlar yesinler diye bunu yapıyorlar. Örneğin okyanusun ortasında ıssız bir ada olsun, bir insan çıkmamış bir ıssız ada. Ve uçakla ya da ne bileyim işte gemiyle etrafından geçerken o adada bitkilerin büyüdüğünü görüyorsunuz ve diyorsunuz ki Allah Allah, buraya hiç insan çıkmamış, bu bitkiler nasıl gelmiş? Bir kuş küçük bir alıç bitkisini, meyvesini yuttuğu zaman tohumuyla birlikte yutar. Sindirir ve dışkısıyla tohumu dışarıya atar. O tohum bir adaya düşerek o adada çimlenir, büyür ve bir ağaca dönüşebilir. Aynı şey hayvanlar için de geçerlidir. Elma ağacının dibine elmaların düştüğünü düşünün. Bir inek gelir, o elmayı yer tohumuyla birlikte ve tohum dışkı yoluyla toprağa atılır. İnek belki 2 kilometre gittikten sonra o tohum 2 kilometre öteye aktarılmış olur. İşte tohumların etrafının meyveyle kaplanması hem tohumu korumak hem de tohumun yayılmasını sağlamak içindir. Biz ilkokuldayken biliyorsunuz ıslak pamuğun arasına kuru fasulye, kuru nohut koyduk ve bunun çimlenmesini gözlemledik. Sevgili arkadaşlar, bir bitki ancak yaprakları varsa fotosentez yapabilir. Kuru nohut uykuda canlıdır. Nemli pamuğun arasına koyduğumuzda kuru nohut uykudan uyanır ve ilk olarak büyümeyi hedefler. Fakat yaprağı olmadığı için fotosentez yapamaz. Bunun için bizim de yemiş olduğumuz nohutun yan kısımlarındaki besini tüketir. Buna çenek adı verilir. Bakın, görmüş olduğunuz gibi çenek kısmı, besin doku bu kısımlardır. Ben bir ıslak pamuğa koyduğumda onun ilk yapraklar çıkana kadar geçirdiği evreye çimlenme denir ve çimlenme sırasında bu tohum güneşe ihtiyaç duymaz. Biz bunu SOS olarak şifreliyoruz. Bir tohumun çimlenme sürecinde neye ihtiyacı vardır? Uygun sıcaklığa ihtiyacı vardır. Yeteri kadar oksijene ihtiyacı vardır ve suya ihtiyacı vardır. Güneş ışığına ya da herhangi bir ışık kaynağına ihtiyacı yoktur. Çünkü bitki ancak yaprağı varsa ışık varlığında fotosentez yapar ve besin üretebilir. Bakın mesela elmanın çekirdekleri, tohumu ben toprağa attım. Çimlenme başladı. İlk yapraklar çıkana kadar arkadaşlar Bu geçen süreye ben çimlenme adını veririm. Yaprak yoksa fotosentez yok. Bitki sadece solunum yapar ve çeneklerindeki besini üretir. Eğer yaprak çıktıysa artık solunumun yanı sıra bitki fotosentez yapar ve kendi besinini kendisi üretmiş olur. Evet, bugün yoğun bir ders oldu ama güzel bilgiler öğrendik. Çok verimli bir ders geçti. Şimdi sıra sizde. Elinizdeki kaynaklardan bolca soru çözmeyi, yapamadığınız soruları öğretmenlerinize sormayı unutmayın. Son dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.